Seyran Hanım geldi ağam.
Gel kızım, gel. Latif'i yalnız bırak bizi.
Baş üstüne ağam.
Otur yamacıma bakayım. Çekinme, kaldır başını. Bak bakayım bana.
Nasılsınız efendim?
Gördüğün gibiyim. Seyran kızım, bana yine doğruyu söyleyecek kişi sensin. Bedeli ne olursa olsun gerçek sözden daha kıymetli hiçbir şey yoktur. Ferit nerede? Çekinme. Endişelenme de. Bak ben iyiyim, sakinim de. Ama atamıyorum içimden. Bana yine yalan söyleyecekler biliyorum. Sen doğruyu söyle. Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok Ferit gerçekten iyi efendim. Yani ben gö- gördüm, konuştum ama sizin rahatsızlandığınızı bilmiyordum.
O zaman söyle. Nerede bu çocuk?
Efendim, Ferit.
Dede. Dede. Dede.
Çok şükür. Çok şükür Allah'ıma. <laughs> Torunum. Çok şükür. Ferit'im. Ferit'im.
Dedem. Çok özür dilerim dede. Çok özür dilerim, affet beni ne olur.
Yalnız bırakın bizi.
Daha iyi misin dede?
Sen geldin ya. Daha iyiyim. Affedemiyorum.
Dede, sen haklıydın. Ne olduysa, ne yaşandıysa hepsi benim hatam. Sen haklıydın dede.
Bu işin haklılığı mı olur evlat? Elim kırılsaydı da sana vurmasaydım. Canımdan can gitti be oğul. Neredeydin bunca saat?
Biraz yalnız kalmak istedim dede. Haberim yoktu. Öğrenince de koşa koşa geldim buraya.
Gideceksin diye ben çok korktum. Sakın evini, yuvanı terk etme. Olur mu?
İyi ki geldiniz küçük beyim.
Teşekkürler Latif Bey.
Gidemezsin demiştim.
Beni öpmek yerine Latif Efendi gibi içten sarılsaydın gitmezdim belki.
Gitmedin zaten Ferit. Buradasın. İşe yaramış demek ki. İyi misin? Ferit iyi misin?
Ferit,
İyiyim iyiyim. Ee, bir şey yemedim sabahtan beri, başım döndü.
yürüyebilecek misin?
Abartma.
Tamam hadi gel kantine gidelim. Bir şeyler yeriz. Annenleri gördün değil mi? Haber verdin.
Gördüm.
Hı.
Onlara da haber veririz şimdi. Dedemi görürler. Dedem benden önce kimseyi görmemiş biliyor musun?
Ben hariç.
<laughs> İlk seni mi gördü?
Evet, ilk önce beni görmek istedi.